Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Superhot Mobile oynuyoruz. Hadi başlayalım. Camadam Kayra dum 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 dum. Levels. Burada Start Game. Evet. Levels. Tutorial'dan başlayalım arkadaşlar. Time move, moves when you move. Ne zaman hareket edersen o, o zaman zaman da baş, zaman hareket eder. Zaman akar. Left joystick movement. Yani e, soldaki bak şununla yürüyorsun diyor. E, sağdaki de sağdaki de tuşlar. Press button to stop. Aa, bak, boşluktayken hiçbir şey olmuyor. Ama adama yapınca yumruk çıkıyor. Yani, ne yapıyorum birader? Bir sürü vursam parçalandı. <laughs> Neyse. Burada silah. Nerede şimdi bu? <laughs> Şimdi burada bu nasıl bir mermi efektidir? Bakın. Yaptım zaten. Geldim complete bu numara. Ve fire. First. Tamam. Bir dakika. Ana. Fırlatabiliyorum. Yani, arabaya mı bakıyorsun? Nereye bakıyorsun sen? yirmi beş. Bu adamlar parçalanıyor. Neyse. Şu adama dövelim. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ne oluyor lan? Silah. Seni seçtim silah. Hmm. Bir dakika. Ne yapıyor? Mermi. Hmm. Matrix. Tak. Tak. Ay. Bittim ben. Ne yapacağım? Hayır. Hmm. Mermiyi tutmak istiyorum. Vurma sakın. Oldu mu şimdi bu? Mermiye yumruk attım. Ay. Bir daha silah. Anam. Aldım silah. Tak.
Bir dahakine mermi görürsem şey yapacağım. E, mermiye silahımı atacağım. Acaba ne olacak, çok merak. Hayır! Keşke mermi atsaydı. Ne oldu? Super hot. Hop. Karanlıktayken sil silah atınca ne oluyor, öldü mü be? Şimdi tamam. Atlayacağım ben. Mermi. Aa. Oldu mu şimdi bu? Git. Git buradan mermileri dolduruyorum. Tak. Doji. Çok kötü espri. Boom. Dur. Silah. Hayır. Gerekir. Seni yumruğuma döveceğim. Senin şimdi içinden geçtim. Super hot. Boom. Kırılız parçaları döktü. Bu oyun çok eğlenceliymiş. Şimdi. Şişe. Bu nasıl bir el figürüdür? Şimdi işim bitti. Çak. E, şaheser. <laughs> Rönesans tablosu. <laughs> Bileyim. Tak. Senin. Aa! Hesap da çalışmadı. What's your purpose? What's your purpose? Purpose, purpose, purpose. Cem Yılmaz. Tak tak. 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 Kombalar havada, havalarda uçuşuyor. Kombalar havada havalarda kombalar uçuşuyor. Hayır. Tak. Bir yana tak. Super hot. Dur. Videodayım. Arkadaşlar devam ediyorum. <laughs> Şivam kaydı. Aha. Anam, anam, ta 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 ta. Şimdi nerede? Nerede? Eee, bum. Her zaman yapmak istediğim şey. Siyahlara, siyah, hayır. Burada bir ateş etti.
İçinden, içimden geçeceksin. Tamam. Hayır. Evet tamam. Dur. Ta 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 ta. Havada silah tutup kafana ateş edelim. Ya olmadı. Bir daha. Aman aman hiç kimse yoktu. Hadi. Hadi. Eee pada. Super hot. Boom. Nereye gitti o? Her bölümün sonunda silahlar atmaktan sonra. Tutsana. Adam tak. Öl. Tak. Anacım tak. Aa. Anam. Aldım şimdi bu. Al. Ve bum. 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 Bu değil de bu sıkı.
Oldu mu şimdi bu laf?
Evet. Oldu kardeş. Ne? Ne alakası var? Matrix. Silahla kendimi kurtardım. Uy. Şov. Bu videoda bolca Recep İvedik. Recep İvedik'in adam şimdi bu efektleri koyacağım. Vallahi çok güzel olacak. Süper. <laughs> Niye sürekli ceza şarkı, cezanın Holocaust şarkısını söylüyorum ki? Adam fırlat. Tak tak tak. Arkamda kimse yok, tamam. Kimse yok, kimse var. Fark etmez hacım. Koş. Dur. Dur. Şunu al. Kimse yok. Oluşuyor birisi orada. Orada birisi konuşuyor. Ne diyor? Oldu mu şimdi bu? <laughs> Ama ben seni buldum. Ben sana dedim. Ne dedin kardeş? Sana ne kardeş? Tak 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 tak. Three, two, one, zero. Beş, come down. Come down. Kırışılı bir Ne diyor be? Ne oluyor bana? Şimdi seni seni kötü adam. Çok kötü bir. Al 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 vur. Tak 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 tak. Mama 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 mama. Silah şov. Bum bum. Ben Matrix adam.
Bekleyemem. Hayır. Al şu şişeyi. Çıkar çıkar. Şişeyi attım. Ama öldüm. Tak. Tak. Ver silahını adam ol. Adam kim? Ayol. Tak. Kimse yok değil mi? Öyle tak. Tak tak tak. Öyle artık ya. Tak. Sürekli silah değiştireceğim. Ben manyağım çünkü. <laughs> Arkamda kim? Tamam, kimse yok. Tak. Eee, silah. Şimdi ikinizden geçtim. Tak. Kimse yok, tamam. Burada da olmazlar. Umarım. İneme. Silahımdan oldum. Tak. Uy, çok iyi Matrix oldu. Hayır, hayır. Hayır, yapamam. Bunu bana yapamazsınız. Allah. Allah. Tak. Gene öldüm ya. Yeter. Yeter. Al bunu. Tık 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 tık. Boom. Tak. Lan geldi. Boom. Three, two, one, zero. Mission countdown. Countdown. Ya, silah silah atıyor. <laughs> O neydi? Silah uçuyor. Al bunu. Bacağım kaşındı. Tamam. Şimdi mermiyi görmedim her yer. Bembeyaz. Mermi de beyaz. Tak. Tak tak. Bum bum.
Bım. Seni kendi silahınla öldürüyorum. Seni bal senin baltanı alıp kendi kendi kendini öldürdüğün gibi olur. Tak. Ben manyak. Ben psikopatım. Tamam. Eee... Tak. Kendi insanını öldürebilirdin manyak herif. Kendime. Acaba benim oynadığım adam niye kendini öldürmüyor? Yani kendi kendine, bu adamın elini de kontrol edebilseydik. Yani böyle at tut vermesi sık falan. Onun öyle değil de şey olsaydı. Yani eli böyle hareket etseydi. Yani elinin hareketleri, elini sağa çevir, sola çevir. Böyle biz kafamızı çevir. Hurra! Boş ver. Şimdi şimdi Ay! Ne oluyor? Her şey arda geldi ya. <laughs> Zaman yavaşladı. Katana Zero oyunun keşke oynayabilseydim. Netflix üyeliği lazımmış. Asla öyle şeyler yapamam. Hayır. Ölecektim senin yüzünden. Manyak herifler. Nerede kim var? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne diyorum ya? Boom. E bu içine kaçtı. Anam! Sen kimsin? E sen kimsin? Super hot. Boom. Vallahi iyi oynuyorum he. Şimdi bakalım. Şimdi biraz bekleyeceğim. Çünkü ne oluyor be? Neyse. Şimdi anam, özür dilerim kardeş. Tuvaletin kapısını açık bırakmasaydın. Öldüm. Anam, sen kimsin? Sen kim oluyorsun da? Buradan içiyor. Selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selamın. Vada. Oynama şunu.
Çıkarıyor. Ve olmadı. Yeter. Allah. Uuu. Tak. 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 Bu videoda oğlum şimdi bu. Aa, İkili mermi. Anam al bunu. O silahı bana ver. Seni kendi silahını öldürmeye kesiyorum. Herkes kendi silahıyla ölecek. Çünkü neden? Çünkü neden? Süleyman is back on town. Anam. Süleyman'ı. Tak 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 tak. Ey, manyak mısın sen kardeşim ya? Tuvalete izin almadan niye koruyorsun? Çaraz. Manyak herifler. Karametan. Puh. Hayır yeter artık. Ben geldim. Tak tak tak. Bir tak. Tak. Hayır. Biraz önce ağzımdan mı osurdum? <laughs> Neyse. Tak. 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 Süper hot. Sonunda bitti. Yaptım. Bye bye. Bu bölümü geçmeyi ba- başardım. O. Sen kimsin? Almadı. Bunu. Aldım şimdi bu. Neyse. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve dur, bit bitiriş için ölmem lazım. Bye bye.